Merhaba dostlarım. Kafes Kuşları Hobicisi YouTube kanalına hoş geldiniz. Merdiven boşluğunda muhabbet kuşu üretimi 3. videomuz bu. Kuşlarımızı gördüğünüz gibi eşledik. Yuvalıkları taktık. Şurada bir tane fazladan erkeğimiz kaldı. Bunu sahiplendireceğiz. Kırmızı göz, Çekoslovak albino bir kuştur. Elimizde yedek olarak da bulundurabiliriz. Şu alttan başlayalım. Şu an benden korktukları için yuvaya girdiler. Bir yavrulama eğilimi içinde değillerdir. Böyle sizi gördüğü anda yuvaya giren çiftleriniz varsa yani yavru yapacak diye sevinmeyin. Sadece sizden korktukları için yuvaya giriyorlardır. Ama bunlar ben olmadığım zaman da yuvaya giriyorlar. Bir iki kere gördüm gelirken. Tam beni görmüyorlardı onlar. O şekilde şuradaki erkeğimizi de gösterelim. Biraz korkak. 3 aylık. 3 aylık ama yani ötlek biraz. Bir önceki videomda bahsettiğim rainbow'larımız geldi. Dişi FBG Rainbow, erkek Rainbow, turkuaz bir rainbow. Şu an görüldüğü gibi zaten. Yuvalıkları taktık. Bugün eşledim bu takımı. Alttaki takımı eşleyeli bir 10 gün falan oluyor. Bunlar tüydelerdi. Aslında bugün eşlemeyecektim de. Dedim yani çıkmak üzere tüyden. Büyük ihtimalle pazartesi salı günü çıkarlar tüyden. Üst tarafta her zamanki gördüğünüz gibi Rainbow Japoneslerimiz var. Karıştırdım Rainbow diye. Rainbow'lar altta kaldı. Bunlar Japones. Erkeği 10 aylık. Dişisi 8 aylık. Markalı, bunların ayağında bilezikler var. Bakalım bunları da eşleyeli bir 10 gün 12 gün oluyor. Dişisi şansımıza tüye girdi ama ayırmadım. Tımar yaptım. Şu an aynı kafesteler. Sıkıntı yok bakalım yani. Bir 5-10 gün sonra çıkar tüyden. Yeni girdi çünkü. Bakalım yavrular nasıl olacak bunların. Açık mavi mi koyu mavi mi? Erkeği koyu mavi. Üst tarafta ise kırmızı göz Çekoslovak kuşlarımız var. Dişi olan beyaz albino kırmızı göz. Erkek olan lutino. O da kırmızı göz. Erkek biraz ufak ama dişi iri maşallah Çekoslovak. Bunlar da bugün eşe attım. Rainbow'larla beraber eşe attım. Bir yem kusma, birbirine kur yapma falan görmedim. Ama bakalım yani belli olmaz daha ilk gün. Bunlar da ilk eşlemesi. Büyük ihtimal ilk iki ağızla yavru vermezler. Bunların da ilk eşlemesi. Japoneslerin de ilk eşlemeleri ama bunlar bayağı yetişkinler. Üsttekilerden sarı olan lutino olan 3 aylık, beyaz olan da 6 aylık olması lazım. Dişi büyük yani.
6 aylık. Bunların Rainbow'lar zaten daha önce yavru alınmış çift olarak getirdim. Hatta bir önceki videomda size de söylemiştim. İşte şu kadar like gelirse Rainbow'lar gelir diye. Like gelmedi ama Rainbow'lar geldi. Olsun. Sizin için değer. Bu alttaki çiftin yavrulama değeri, dişisi 6 aylık. O zaten beyaz olanla yaşıt. Kardeşler mi bilmiyorum. Erkeği tecrübeli. Yani geçen videoda söylediğim gibi bu kümesin olma sebeplerinden bir tanesi. Bakalım yavruları olur inşallah. Erkek baskın güzel. Normalde ben bu mavinin yerine şuradaki albinoyu kullanacaktım ama kısmet olmadı kullanmak. Ötlek bir kuş biraz. Bu 3 aylık diye kullanamadım. Aslında güzel iri bu kuş. Orada şuradaki beyazı atsam yanına güzel şeyler olurdu da biraz ufak, daha kuru falan bile yapmıyor. Diğer sezona belki inşallah veya sahiplendirirsek yeni yuvasında yavrular verir. Sağlıklı bir kuş. Dışkılarından da belli zaten nasıl sarı sarı. Yem burada aktarı kullanıyorum. Sezonu açmış bulunmaktayız. Bakalım nasıl yavrular verecekler. Şunlardan Lutino yavru gelirse kendime ayırırım. Sahiplendirmem. Rainbow Japoneslerden de kendime yavru ayırırım. Rainbow'lardan da kendime yavru ayırırım ama şuradan mavi spangle harici yavru gelirse sahiplendiririm büyük ihtimal. Mavi spangle gelirse ayırırım kendime. Rainbow'larla denemek için o da. Yani çalışma yaparız. Evet, üretim sezonu başlasın. Merdiven boşluğunda muhabbet kuşu üretimi. Hepiniz sağlıkla kalın, mutlulukla kalın. Hayırlı üretimler olsun herkese. Yeni sezon hayırlı uğurlu olsun. Hepinize güle güle, sağlıkla kalın dostlarım.